Her nefis ölümü tadacaktır ve herkes bir gün hesaba çekilecektir. Ama Rabbimizin bazı özel kulları var ki onlar hesaba bile çekilmeden doğrudan cennete alınacak. Bu Allah'ın büyük bir lütfudur. Ve bu lütfa layık olanlar elbette boş insanlar değildir. Onlar bu dünyada öyle bir hayat yaşadılar ki Rableri onları mahşerin o dehşetli gününde sorgusuz sualsiz affetti. Peki kimdir bu insanlar? Kimler hesapsız cennete girer? Birinci tevekkül eden ve şirk koşmayan 70 bin kişi hesapsız cennete girecektir. Bunlar rukiye yaptırmayan, uğursuzluk aramayan, kendilerini dağlatmayan ve yalnızca Rablerine tevekkül edenlerdir. Buhari, Tıp 38. Onlar sadece Allah'a güvendiler. Şirkten uzak durdular. Kalpleri yalnızca Rablerine bağlıydı. Ne muska, ne büyü, ne batıl inanç, sadece Allah dediler ve Allah da onları direkt cennete aldı. İkinci cennete ilk girenlerden olan sahabiler, ashab-ı kiramdan bazıları vardır ki,